Hamsi, hamsi. Sinop'ta, Sinop'ta. Abi,
Canlı hamsi, ay maşallah hamsiye bak. Palamut gibi hamsi, palamut. Palamut gibi hamsi. İri hamsi, iri iri. Ya şöyle söyleyeyim, aslında şu an gördüğünüz gibi tezgahlarda biraz bolluk, şenlik var. Tezgah çektiğiniz yani hamsiler e, yasağı olduğundan dolayı gördüğünüz gibi hamsiler irileşti, büyüdü, biraz da bollaştı. Yani bundan sonra havalar da şu an iyi gidiyor. Yani bundan sonra hamsi fiyatları yani düşer. Şu an tezgahlarda otuz lira, otuz beş liraysa iki üç gün sonra hamsinin fiyatı yirmi beş lira, yirmi lira kadar da düşer yani. E, bu bolluk yani e, şu, şurada kaldı iki ay, üç ay zaten sezon kapanmasına kaldı. Yani böyle giderse yani normalde e, Nisan'ın on beşine kadar yani hamsi bolluğu devam eder yani. Ya balığın lezzeti kılması için biliyorsun havaları soğuk olması. Mesela nasıl hamsinin kulağına kar suyu kaçtı diyoruz ya. Eğer soğuk olursa balık yağlanır. Hani soğukta balık yağlanır. Nasıl Norveç'ten ithal balık geliyor, Norveç somonu, uskumru geliyor. Soğuk ülkeden geldiği için yağlı oluyor. Burada da mesela eğer soğuk olsaydı havalar hem balık daha çok yağlaşırdı. Eğer yağmurlar da bol yağsaydı hem palamut da büyürdü hem hamsi de bollaşırdı. Yani havalar biraz hani yağış olmadığından dolayı, soğuk olmadığından dolayı biraz böyle balık az geldi. Keşke isterdik gönül hani Eylül, Ekim'den bu yana yağmur yağsaydı. Ondan sonra kış kışını yapsaydı mesela soğuk olsaydı hem balık bol olurdu hem de yağlı olurdu. Daha da lezzetli olurdu.
Şu anda Boğaz'da çıkıyor, bir de Kocaeli'de çıkıyor hamsi. Ama Kocaeli tarafında fazla hamsi olmaz. Boğaz ağzında Karadeniz'den bu tarafa doğru gelen hamsileri tutuyorlar. Fiyat da yirmi beş otuz arası satılır. Bugün geldi mesela, taze hamsi bugün geldi. Şu anda otuz lira. Yani Karadeniz'de başlarsa yirmiye yirmi beşe düşebilir. Yok. Hamsi bolluğu olmaz. Yetmiyor çünkü. Türkiye'nin her tarafına hamsi gidiyor. Onun için fiyatlar düşmez. Çıksa da çok az çıkar. Zaten sıcaklar başladı mı hamsi de yenmez. O yüzden şu anda tam mevsimi sayılır. İşte daha biraz daha çıkacak. Ondan sonra tamam, iş biter. Tabii yiyebilir. Şu anda güzel olur. Karadeniz hamsi güzel olur şimdi. Şu anda güzel olur yani. Fırını, tavası, ızgarası hepsi güzel olur. Şu anda yenir yani. Lezzetli zaman.
on lira, hamsi on lira. Hamsi karaya vurdu. Hamsi beş lira, on lira.